Haydi gelin konuşalım bunu. Merkez Bankası Dijital Türk Lirası projesi için Aselsan, Havelsan ve TÜBİTAK'la işbirliği platformu oluşturdu dedik. İstanbul Üniversitesi İstatistik Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Haluk Zülfikar hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Fatih Bey merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Ee, Sayın hocam çok geniş bir konu, zamanımız kısıtlı. Dolayısıyla böyle soru cevap e, gidelim isterim ben. Siz de e, eğer uygun görürseniz. Şimdi en temel çerçevede dijital para nedir sorusuyla başlayalım, sonra devam edelim.
Dijital para sanal para. Yani teknoloji gelişince bizim e, her şeyi e, e, bilgisayarlar, internet üzerinden yapmaya başlayınca bütün bu sistemler dijital mantığa dayalı, sıfır bir sistemine dayalı.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sistem üzerinde e, ödeme yapabilen, e, transferler yapabildiğimiz, para transferleri yapabildiğimiz, biriktirmeler yapmaya odaklandığımız e, paraya dijital para diyoruz. Dijital paraları tıpkı kredi kartları gibi görmüyoruz, görmeyeceğiz bu e, ka-, e, paraları. Zaten sanal para diye adlandırıyoruz. Uzun bir zamandır hayatımızda var. E, sanal kartlar, sanal ödeme sistemleri gibi, e, kredi kartları gibi görmüyoruz. İnternet üzerinden veya internete bağlanmadan, yani çevrim dışı da e, dijital ortamda e, bilgisayar teknolojileriyle işlem yapabildiğimiz, ödeme yapabildiğimiz, alım, a-, alma verme işlemi yapabildiğimiz paralara dijital para diyoruz.
Evet.
Bu dijital paraların içinde bir de kriptolar var ki sanırım onu da mı soracaksınız bilmiyorum.
Evet, çünkü e, dijital para dendiği zaman hani e, bir alışveriş aracından ziyade e, hayatımıza hızlıca doğrudan girdi ve bir yatırım aracı olarak da görüldü.
Öyle bir karmaşa var orada.
Ve herkes şunu soruyor, yani kripto para nedir, dijital para nedir derken bu para nerede saklanacak, nasıl korunacak e, ve nasıl kullanılacak, dönüştürülecek sorusu da var. Tam da oraya gelmişken ben sorumu sormuş olayım.
Çok teşekkür ederim Fatih Bey, haklısınız. Ee, ya belki şunu söylemeden girmemek lazım Fatih Bey. Bakın, e, dünya küreselleşti. Muhteşem bir teknolojiyle karşı karşıyayız. Her şey kayıt altına alınıyor. Elimizde her türlü ölçme sistemi oluşmaya başladı. Artık finans sistemi de tıpkı ürünleri istediğimiz gibi uluslararası çok kısa sürede basit transfer ediyorsak paralar da böyle değişime uğradı, mallar değişime uğradı. Şimdi böyle bir sistemde artık sıcak para, hani, e, benim rahmetli babam da çok severdi böyle sıcak para derdi, elinde görmeye gördüğü paraya. Bunlar artık görülemez hale geldi. Çünkü pazar yerleri de değişti. Artık neredeyse birçok ürün grubu için pazar yeri bilgisayar olmaya, internet olmaya başladı birçok ürün için. Tamam, e, domatesimizi, salatalığımızı oradan alıyoruz ama Covid döneminde gördük ki hepimiz hiç pazara, bakkala, markete, hatta üstümüze tişört almak için butiklere e, gitmeden bu ihtiyaçlarımızı gidermeye başladık ve herkesi buraya yönelttik. Şimdi de bunun sonucu işte ortada. Tabii ki Covid bunu e, tetikledi ama bunun sebebi değildi. E, tetikledi. Bunun sonucunda şimdi hepimiz baktık ki evet, pazara gitmeden internet üzerinden bütün bunları dijital formlarda, yani sıfır birli mantıkta bir matematik temele dayalan bir formda bütün bu ödeme işlemlerini yapabiliyoruz. Alım satım işlemlerini yapabiliyoruz. Bunu gördük. E şimdi artık bunun için bankaya gitmeye ne gerek var? Bunun için direkt eğer dijital ödemeler yapabiliyorsak kredi kartından, yani dijital para adeta bir kredi kartı, sanal para, kredi kartını görürüz ama parayı görmüyoruz biz. Dolayısıyla bu işlemleri yapıyorken artık bunu daha da genişletelim. Bir dijital para diye adlandıracağımız bir para olsun. Bu para dijital ortamda işlem yapsın. Yani dijital ortamdan kredi almamıza yarasın. Dijital ortamda mal alıp verebilelim, satabilelim. Bütün bunlar için e, dijital parayı e, hayatımıza geçirelim derken bir de e, bunun altında, üstünde değil, başka bir parayla e, karşı karşıya kalmaya başladık. Türkiye iki bin on üç yılında bu dijital paralarla ilgili yasa geliştirmiş durumda. Bundan yaklaşık dokuz sene önce. Oldukça önemli. Türkiye'nin hızlı adımları var bu anlamda.
Evet.
Ve birden hayatımıza iki bin sekiz yedi sekizden sonra çok ciddi girmeye başlayan bir kripto para var. Bunun altında bu da bu dijitalleşme meselesini şifreyle destekleyerek gidiyor. Altında bir kripto şifre demek, kriptoloji ya da e, kriptografi. Ben diyor bunları bilgisayarda bir şifreyle hareket ettireceğim. Şu kripto kelimesi sanıyorum bundan sonra epey hayatımızda olacak. Zaten biliyorsunuz yani e, neler hani dünyada gördük bu bunun bir sürü alt anlamlarını.
Evet galiba.
Şimdi burada da efendim e, bizim ciddi boyutta e, bu e, kripto paraların e, neler olduğunu öğrenme ihtiyacımız oldu. Baktık ki kripto paralar e, merkezi yapı yok. Yani pa, bu e, e, pazarda, bu para pazarında e, parayı transfer eden, alan, a, diğer insanların hepsinin birbirinde kaydının olduğu, fakat o kaydın kim olduğunu bilmediğimiz sadece e, şifrelerin devrede olduğu bir sistem kuruldu. Bu sisteme, buna altyapıya, buna altyapı diyoruz. Aslında bir ödeme sistemi de diyoruz biz.
Şu anki paraları yöneten Merkez Bankası'nın da ödeme sistemi var Türkiye'de ve dünyada. Hepsinin ödeme sistemleri var. Dolayısıyla muhteşem bir şey çıktı Fatih Bey karşımıza. Yeni bir ödeme sistemi, kripto paraların altındaki ödeme sistemi. Şimdi biz oturduk dünya ve Türkiye'de diyoruz ki ödeme sistemini kriptodaki ödeme sisteminden faydalanarak işin içine biraz daha güvenilirliği, hırsızlığı vesaireyi, yani dolandırıcılığı kontrol altına alabileceğimiz, ayrıca kim kime veriyor, nerede illegalite, e, kara paralar meselesine de çok fazla imkan vermeyecek bir şey yapabilir miyiz? Bu arada da bu da çok ciddi tartışma götürdü ve ben de bu e, programlarda çok ciddi e, hakikaten sorumluluğumu, akademik sorumluluğu dillendirmeye çalıştım.
Evet.
Burada da otorite olsun mu olmasın mı? Merkez bankaları merkez olsun mu? Yoksa merkez olmasın, herkes kendisi şifreyle birbirine ulaşsın mı? Sonra baktık ki eğer bir otorite yoksa otorite e, bildiğimiz gibi bir tane dijital firmanın devi ya da işte Tesla'nın patronu ya da bir tane dijital dünyada aktif bir e, dijital fenomen ya da bu e, şeyler var ya e, sosyal medyada çok aktif olan e, kişiler, bunlar birden otorite olmaya başladı. Dolayısıyla paranın tarihine, bankacılığın tarihine döndüğünüz zaman görüyorsunuz ki hep otorite sistemi var. Kapitalizmin özü de aslında otorite sistemi üzerine gidiyor.
Evet.
Dolayısıyla şimdi dijital paralar, yani o bizim kripto şifrelenmiş parayı içine alan daha büyük noktaya odaklanmaya başladı. Öncelikle Amerika, hemen Çin çok ciddi bir adım yaptı. Yuan, dijital yuan çıkarmaya başladı. Amerika'nın dijital doları gibi bütün hazırlıkları.
Hocam affedersiniz.
Türkiye'de bu buyurun.
Çok çok affedersiniz. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde, Çin'de e, ve diğer ülkelerde, yani hali hazırda bu parayı e, kullanan e, ülkelerde hangi uygulamalar söz konusu? E, kısacık bir zamanımız kaldı. Bunu da öğrenmek isteriz. Tam da siz oraya girmiştiniz. Yani Çin örneğin dijital yuanı çıkarmış değil mi efendim?
Evet. Evet. O da şu, diyor ki benim yuanım var fakat dijital dünyada. Yani elinizde hiç görmeyeceksiniz bunu. İşlemlerinizi buradan yapacaksınız. Ben size e, ülke olarak kendi merkez bankamla, daha doğrusu yeni bir isim veriyor. Bu otorite ile garantörünüzüm. Ben sizin bütün denetiminizi yapacağım. Şu an zaten ödeme sistemlerinin mantığı da bu. Siz bir bankaya para verirsiniz ama o bankadaki para bir E F T yaptınız, yani elektronik fon.
E, transferi. Bu direkt e, bankadan e, Merkez Bankası'na gider. O Merkez Bankası'ndan diğer bankaya gelir. Banka takas işlemi yapar, aracılık yapar ve burada, yani Merkez Bankası'ndan bahsediyorum. İşte Çin'de diyor ki benim bu yeni sistemim bunu yapacak ve diyor dolar gibi, e, dolar da bunu yapmaya kalkıyor. Bunun karşılığına gelen kriptodan çok daha önemli. Ben varım, buyurun benim milli gelirimi, dünyanın en büyük ekonomisiyim ben diyor. Ve ben sizin garantörünüzüm. Şimdi burada çok enteresan güçler savaşı başlıyor. Bizim şunu vatandaşa söylememiz lazım. Ben çok geç, çok yakın bir tarihte, bundan iki buçuk ay önce e, gençler üzerine yaptığımız bir, hatta Türkiye'deki büyük bir banka için yaptık.
Evet.
E, bakıyoruz Türkiye'de, isimlerini vermeyeceğim. Gençlerin bir numaralı tercihi şubesi olmayan bir banka.
Peki efendim.
E, Türkiye'deki bank e, gençler banka şubesine gitmek istemiyorlar. Hayatları dijital, e-ticaret yapılıyor.
Evet.
Onun için vatandaşımıza bu konuyu detaylıca keyifli anlatmamız lazım. Para kavramını ticaretin yanında bir özel bir şey öğrenmemiz lazım.
Evet.
Ticaret tamam ama Türk halkı bir de parayı öğrenmesi lazım.
Hocam gerçekten az önce de ifade ettiğiniz gibi çok keyifli bir sohbetti. Keşke biraz daha uzatabilseydik ama süremizin sonuna geldik ne yazık ki. Ama ben sizden sözünü alayım. Yine konuştuğumuz zaman bunu biraz daha geniş konuşalım. Çünkü başka sorular da olacak. Gençlerin alışkanlıkları, eğilimleri, işte rezerv para tartışması. Bunların hepsini uzun uzun tartışmak durumundayız gibi görünüyor. Dolayısıyla size bir kez daha teşekkür ederim. Değerli izleyenler, bu dijital para meselesini İstanbul Üniversitesi İstatistik Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Sayın Profesör Doktor Haluk Zülfikar hocamızla konuştuk. Hocam sağ olun.
Var olun, iyi akşamlar, iyi yayınlar.